Hakkımı yiyebilirsin ama dikkat et, sindirmesi zor olur. Kul hakkıdır, acı olur, keder olur, bela olur, yapışır canına. Havalara giren birine hiç dokunmayın. Bırakın. Ne kadar yükselirse o kadar sert düşecektir. Kötü bir insana iyilik etmek, iyi bir insana kötülük etmek kadar tehlikelidir. Mum olmak kolay değil. Işık saçmak için önce yanmak gerek. Tutunacak bir dalın olup olmadığını düşmeden göremezsiniz. Dünya bu, çile. Bazen hüzün, bazen neşe. Gidiyoruz işte, hep birlikte. Yerini bilmeyene kader yerini öğretir elbet. Dilleriyle insanları kıranları ibadetleri temizleyemez. İnsanlık bir nimettir. Herkese nasip olmaz. Her bildiğini söyleme ama her söylediğini bil. Kötü insan hiç kimseye iyi niyet beslemez. Çünkü o herkesi kendi gibi görür. Allah kısmet ederse el getirir, yel getirir, sel getirir. Allah kısmet etmezse el götürür, yel götürür, sel götürür. Başımın üstünde yeri olanları hiç aşağı indirmedim. Kendi düşenler hariç. Eğer bir insan sizi vakti geçtikten sonra anlıyorsa eski kıymeti kalmaz. Kader gayrete aşıktır. Pes etme. Sabrının sonu selamettir. Dedim, bu dünya ne garip bir handır. Dedi, sabret, imtihandır.